Türkiye, Gazze'deki vahşetin önüne geçmek için sahada ve masada çalışmalarını sürdürüyor. Ankara son iki haftada yoğun diplomasi trafiği yaşadı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Gazze başlığının yer aldığı on iki kritik görüşmesi oldu.
Bir numaralı önceliğimiz İsrail işgalinin sona ermesi ve iki devletli çözüm formülünün hayata geçmesi olmalıdır.
Hem sahada hem masada. Türkiye, Gazze'de yaşanan insanlık dramının önüne geçmek için her ortamda mücadelesini sürdürüyor. Dünyadan giden toplam yardımın dörtte birinden fazlasını üstlenen Türkiye, diplomasi trafiğiyle de Gazze'yi gündemde tutmayı sürdürüyor.
للقضية الفلسطينية.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İran-İsrail geriliminin de büyümesiyle birlikte yaklaşık iki haftada beşi yüz yüze, yedisi telefonda olmak üzere on iki görüşme gerçekleştirdi. Görüşmelerin tamamının gündeminde Gazze ve bölgede yükselen tansiyon vardı.
Fidan bu süreçte Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İran, Katar, Hollanda, Mısır ve Moritanyalı mevkidaşlarının yanı sıra Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile de görüştü. Katar ziyareti sırasında Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye ile de bir araya geldi. Gazze'ye insani yardımlar, ateşkes ve rehineler konuları ele alındı. Diplomatik görüşmelerin tamamında bölgede tansiyonu düşürebilecek adımlar değerlendirildi. Türkiye, diplomatik hamleleriyle yükselen tansiyonun geniş çaplı savaşa dönüşmesinin önüne geçmeye yardımcı oldu. Bölgedeki gerginliklerin kaynağında da Gazze'de yaşanan insanlık dışı durumun olduğunun altı çizildi.
Baştan beri hep aynı şeyi söyledik. Eğer bu kriz hak ettiği şekilde çözülmezse, Filistinlilerin hak ettiği devlet, bağımsızlık ve egemenlik verilmezse bu türden krizler bölgemizde artarak devam edecektir.
Ankara'nın Gazze'ye yönelik yardımlarının ve diplomatik girişimlerinin sürmesi bekleniyor.